Merhaba gençler, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Umarım herkes sağlıklıdır, herkesin keyfi yerindedir. Bugün son ünitemiz olan 10. üniteye başlıyor olacağız. Natural Forces. Natural yani doğal afetler şeklinde çevirebiliriz. İlk kelimemize bakalım. Explosion. Explosion kelimesi önemli. Sorularda çıkabilir. Explosion önceki ünitelerde görmüştük hatırlarsanız. Ünitelerde görmüştük hatırlarsanız explode. Devam edelim şuradan. Okay. Explode fiil hali. Şöyle yazalım. Explode. Explode şeklinde kullanımı fiil hali oluyor. Explosion da isim hali, patlama demek. Take precautions. Measure or measure. Take precautions, measure, önlem almak demek. Take precautions, measures. Şunu ayarlayalım. Okay. Önlemler almak ya da önlem almak, tek başına şu s'i kullanmadığımız zaman s takısını biliyorsunuz lerler eki anlamı katıyor. Take precautions, önlemler almak şeklinde çevirebiliriz. Storm. Storm yine daha önceki senelerden bildiğiniz üzere fırtına demek. Mesela strong storm anlamı şeklinde kullanılabiliyor. Güçlü bir fırtına. Strong storm. Warning for strong storm. Güçlü bir fırtına, kuvvetli bir fırtına için uyarı. Mean anlamına gelmek. Bu da şu şekilde çıkıyor sorularda. Mesela işte there is a strong storm coming. Güçlü bir, kuvvetli bir fırtınanın geleceği söyleniyor. What do you mean? Ne demek istiyorsun? Bu tarz sorular derste de çözmüştük. What do you mean? Ne demek istiyorsun? Daha sonra karşıdaki kişi de daha açıklayıcı bir şekilde size cevap veriyor. Mean bu yüzden anlamına gelmek şeklinde aklınızda tutmanız yeterli olabilir. Waste, waste atık anlamı var. İsim olarak kullanıldığında, yani isim anlamında olduğu zaman atık anlamına geliyor. Ama eğer fiil olarak kullanmak istiyorsak israf etmek, boşa harcamak şeklinde anlamları var. Okey. Altıncı kelimemiz disappear. Disappear yok olmak anlamında kullanılıyor. Mesela extincted animals are disappeared now. Soyu tükenen hayvanlar şu anda günümüzde yok gibi bir cümle kurdum. Yok olmak şeklinde kullanılıyor. Deforestation, ormanların yok olması. Şimdi içinde forest kelimesi var, orman kelimesi var. Oradan aklınızda tutabilirsiniz. Başına D geliyorsa da genelde olumsuz anlamda kullanılır. Ormansızlaştırma da diyebiliriz. Ormanları yok etme veyahut ormansızlaştırma.
Bu şekilde kullanımları mevcut. Worth living. Bu da worth bir şeye değmek, değmek anlamında kullanıyor. Living de yaşamak olarak kullanılmış. Yaşamaya değmek, yaşamaya değer şeyler için kullanabildiğimiz bir kelime bu ikisi de. Erupt. Erupt patlamak demek. Explosion'dan farkı şu. Birinci kelimemiz explosion'a da patlama demiştik. Farkı ne? Erupt genelde volkanik patlamalar için kullanılıyor. Yani püskürmek anlamında var. Volkanik püskürmeler şeklinde kullanılıyor. Erupt'la explosion arasındaki fark bu. Explosion mesela bomba patlamasına da explosion'u kullanabiliriz ama erupt'ı kullanamayız bu durumda. Genelde volkanik patlamalar için kullanılıyor erupt. Heat up. Heat üçüncü ünitemizde vardı. In the kitchen ünitesinde ısıtmak ya da ısınmak şeklinde kullanıyorduk. Burada da yine aynı şekilde ısıtmak anlamına geliyor. Heat up. Cool down, cool neydi? Soğutmaktı. Yine cool down soğumak anlamında kullanıyoruz. Bunu da yine üçüncü ünitede görmüştük. Environment. Environment çevre demek. Yine güzel bir kelime. Necessary, necessary gerekli demek. Otherwise, otherwise aksi takdirde anlamına geliyor. Devam edelim. Lightning. Lightning şimşek, aydınlanma. Light ışık demek ya. Lightning de burada şimşek, aydınlanma, havanın aydınlanması şeklinde aklınızda tutabilirsiniz. Şimşek diyoruz. Tornado, tornado yine önemli bir doğal afetlerden bir tanesi. Hortum anlamına geliyor. Emergency kit. Emergency dikkatinizi çektiyse mesela hastanelerin acillerinde böyle büyük harflerle emergency yazar. Bu acil anlamına geliyor. Emergency kit de acil durum çantası, acil durum kiti. Türkçe'de de kullanıyoruz kit kelimesini. Küçük çantalara deniyor. Look for, search. Look for yine for'un ne anlamı var? İçin anlamı değil mi? Look da bakınmak, gezinmek gibi çevirebiliriz. Look for. Bir şey için gezinmek, bir şey için bakınmak internette. Look for safety rules. Mesela güvenlik kuralları için bakınmak. Search de yine aynı şekilde aramak. Mesela search engine demiştik önceki ünitelerde hatırlarsanız. Search engine arama motoru. Buradan aklınızda tutabilirsiniz. Ne dedik search'e? Aramak. Wave dalga demek. Tsunami dalgaları mesela tsunami waves hit the Japan. Tsunami dalgaları Japonya'yı vurdu gibi kullanımları sorularda çıkabiliyor. Phenomena, phenomena'yı doğa olayı olarak çevirebiliriz. Phenomena, fenomen, hani o bildiğimiz fenomen anlamında değil ama phenomena doğa olayı olarak kullanılıyor. Biz derste neyi görmüştük? Phenomenon isim halini. Şöyle yazayım. Phenomenon şu halini gördük biz. Ne demekti? Olgu demekti. Olgu ne demek?
Sebeplerini mantıksal ya da deneysel bir yolla açıklayabildiğimiz olaylara diyoruz. Olguyu. Okay. Rate. Rate yine önemli. Rate oran demek. Oran anlamına geliyor. Provide sağlamak. Destruction yine güzel bir kelime. Destruct yok etmek. Fiil hali bu. Destruct yok etmek. Yani destruction isim olarak ne anlamı gelebilir? Yıkım tabii ki. Produce. Produce üretmek anlamına geliyor. Product da ürün. Yine bu kelime de önemli. Biz product'ı görmüştük. Produce'u da bu ünitede görmüş oluyoruz. Product'a ne diyelim? Şöyle temizleyelim önce. Product ürün diyoruz. Şu T biraz yapamadım. Okay, produce da fiil hali üretmek anlamına geliyor. Magnitude, magnitude yine önemli bir kelime. Büyüklük demek. Genelde magnitude of earthquake. Earthquake var sanırım burada, göreceğiz birazdan. Depremin büyüklüğü. Genelde bu şekilde kullanılıyor. Ya da size mesela örnek bir soru vardı derste çözdüğümüz. Onu hatırladım şimdi. Mesela disasters in history diye soruyor. Disasters, disasters felaket demek. Disasters in history. Tarihteki felaketler. Mesela magnitude'u vermiş, işte tarihini vermiş, nerede olduğunu vermiş. Bu genelde ve size hangi afetin olduğunu sormuş. Büyüklüğü genelde deprem için kullanıyoruz. Earthquake, magnitude of earthquake. Bu yüzden büyüklük diyoruz. Magnitude büyüklük dedik. Devam edelim. Tsunami. Tsunami direkt Türkçe'de de geçmiş bir kelime. Tsunami Türkçe'de de geçmiş bir kelime. Denizdeki deprem dalgası diye de çevirebiliriz. Eğer hatırlayamıyorsanız tsunami'nin ne olduğunu. Deprem sonucu oluşuyor. Denizdeki deprem dalgası diyoruz tsunami'ye. Pay attention. Dikkat kesilmek, dikkat vermek anlamında kullanılıyor ya da dikkat etmek şeklinde. Melt yine üçüncü ünitemizde vardı melt, mutfak ünitesinde. Erimek ya da eritmek anlamında. Renewable, renewable yenilenebilir demek arkadaşlar. Educate, education neydi? Eğitim değil mi? Education eğitim. Bunun fiil hali de educate, yani insanları eğitmek. Mesela educate the people şeklinde bir kullanımını görmüştük derste. Educate the people. İnsanları eğitmek. İşte about global warming mesela. Küresel ısınma ile ilgili insanlara eğitim vermek ya da eğitmek şeklinde. Prediction. Prediction tahmin demek. Bunu fiil halinde yazayım. Önemli. Sorularda çıkabiliyor. Predict. Fiil hali de bu şekilde. Affect. Affect etkilemek demek. Ama burada eğer pozitif bir şekilde etkilemekten bahsediyorsak affect positively yazmamız gerekiyor. Affect negatif, affect nötr bir kelime çünkü. Positively or negatively diye cümlede bahsetmemiz gerekiyor.
Etkisinin nasıl bir etkisi olduğundan bahsedebilmemiz için. Affect positively or negatively. Victim. Victim kurban demek. Belki izlediğiniz dizilerden, filmlerden biliyor olabilirsiniz. Prediction aynısı çıkmış yine. Tahmindi. Damage yine çok önemli bir kelime. Damage zarar vermek, hasara uğratmak şeklinde çeviriyoruz. Effect buradaki effect'in isim hali diyebiliriz. Sadece e'ler değişiyor başındaki. Yani ne demek? Etki demek. Aftershock. Aftershock artçı deprem diye çeviriyoruz. Artçı deprem nedir? Bilmeyenler için tekrar edelim. Deprem olduktan sonra depremden daha küçük ya da depreme yakın büyüklüklerde artçı depremlerin oluşması. Tekrar bir sallanma haline artçı depremler deniliyor. Şöyle devam edelim. Effort 38. kelimemiz. Effort çaba demek. Mesela şöyle bir cümle yazmıştık hatırlarsanız. Your success is the result of your effort. Çabanızın sonucu aslında sizin başarınızdır. Başarınız bu şekilde ortaya çıkar şeklinde bir cümle kurdum. Intense biliyorsunuz, intense çikolatası var. Orada ne anlamda kullanılıyor? Yoğun. Intense chocolate. Intense bitter ya da yoğun tadının olması. Bu yüzden intense kelimesi kullanılıyor. Yani intense yoğun diyoruz. Cause yine önemli. Sebep olmak. Because'la karıştırmayın. Bu sadece cause fiil şeklinde kullanılıyor. Ama tek başına, yani cümlenin anlamına bakarak çıkarabilirsiniz. Cause'un sadece sebep anlamı da var. Yani hem isim olarak kullanılabiliyor hem de fiil olarak kullanılabiliyor. Okey. 41. kelimemiz 41st word, air pollution. Air pollution hava kirliliği demek. Increase, şöyle bir çizgi çiziyoruz direkt. İ'yi mesela ona benzetebiliriz. Şöyle i'yi şöyle bir şey yaparak mesela aklınıza tutabilirsiniz. Increase. Increase yükseltmek, artırmak anlamlarında kullanılıyor. <clears throat> Artırmak diyoruz. Bunun zıttı ne olabilir? Zıttı decrease demek. Yani azaltmak. Decrease. Increase'in şöyle i ile başlayıp yukarı doğru artırmak olduğunu aklınıza tutarsanız zaten decrease'in de azaltmak olduğunu bir şekilde aklınıza gelir. Save, protect, preserve. Save, korumak. Protect, korumak. Preserve, korumak. Üçü de aynı anlama geliyor. Üçü de birbirinden önemli kelimeler. Korumak diyoruz. Slow down. Slow zaten yavaş demek. Slow down da yavaşlatmak anlamına geliyor. Rise. Rise'ın mesela sun is rising. Güneş yükseliyor. Güneş, sun is rising diyoruz. Yükselmek anlamında kullanılıyor.
Approximately. Derste yazmıştık bunu. Yaklaşık olarak demek. Approximately, nearly, about. Bu üçü de aynı anlama geliyor. Üçü de önemli. Ve yaklaşık anlamına geliyor dedik. Okay. Pollute. Pollution. Pollution'a ne dedik? Kirlilik dedik, değil mi? Yazalım onu da. Pollution. Bu isim hali. Kirlilik demek. Kirletmek demek istediğimiz zaman mesela şu an ne diyebiliriz? Pollution. The dog is polluting the garden. Köpek bahçeyi kirletiyor mesela. Bu şekilde çok basit bir kullanımla örnek verebiliriz. Pollute fiil hali kirletmek diyoruz. Pollute fiil hali kirletmek. Run out. Run normalde ne demek? Koşmak ama burada run out tükenmek anlamına geliyor. Run out tükenmek. Campaign kampanya. Şimdi bu üniteyle ne alakası var diyebilirsiniz. Şöyle mesela küresel ısınmayla alakalı kampanyaların başlatılması. İşte dünyayı koruma adına daha yenilenebilir kaynakları kullanmaya teşvik amacıyla kampanyaların yapılmasından bahsedilebiliyor sorularda. Bu yüzden bu kelimeyi bilmek önemli. Reach daha önceki ünitelerde yine görmüştük. Reach uzanmak, ulaşmak. Yani uzanmak anlamı da var. Birine ulaşmak ya da önemli bir kişiye ulaşmak istediğimizde bu kelimeyi kullanabiliyoruz. Soyut bir anlamı da var. Reach'e ne diyoruz o zaman? Ulaşmak. Okey. Kelimelerimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.